Herkese merhabalar, ben Pavu. Bugün sizinle Valorant'ın toksik kızları ile ilgili konuşacağız. Evet, ne yazık ki Valorant'ın toksik kızları adında bir gerçek var ve bu gerçeği biz değiştiremeyiz. Toksik kızlarımızı farklı kategorilerde incelemek mümkün olsa da ben bugün sadece üç gruba değineceğim. O zaman birinciyle başlıyorum. Instalock Jett'in yanındaki Sage main'ler. Bu kızlarımız oyuna genellikle sevgilileriyle giren ve takımında ondan başka kız varsa o kızdan nefret eden kız tiplemelerimiz. Fakat gerçek bir Sage main'le toksik bir Sage main'i birbirinden ayırmak oldukça zor olabilir. Bunun için size ufak tiyolar vereceğim. Öncelikle toksik Sage main kızlarımız sevgilisinin peşinden ayrılmazlar. Bu kızlarımızı map'in belirli bölgelerinde kur dansı yaparken görebilirsiniz. Birbirlerine sürekli bir silah atma, skin paylaşma ve birbirini öven hareketler bu kızların bir numaralı özelliğidir. Fakat sadece bunları yapıyor olması o kızın toksik olacağı anlamına gelmez. Bu yüzden gözlemlemeye devam edin. Bu kızlarımız yalnızca sevdiceğine can verir ve yalnızca sevdiceklerini kaldırırlar. Çünkü sizin bir kız olmanız onun için bir tehdit anlamına geliyor. Fakat bu durumu düzeltmek ve soy ağacınıza çok güzel sevgi sözcükleri duymak istemiyorsanız yapmanız gereken belirli şeyler var. Örneğin bu kıza tehdit olmadığınızı ve sevgilisini ondan çalmayacağınızı kanıtlamanız gerekiyor. Bunun için ona övgü dolu sözler söyleyebilirsiniz. Skinini övebilirsiniz, aldığı kill sayısını vurduğu, hatta vuramadığı adamı bile övebilirsiniz. Fakat tüm bunları yapıyor olmanız o kızın sizi seveceği anlamına gelmiyor. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani boşa bir çaba da sarf edebilirsiniz. Fakat eğer birazcık ılımlıysa sizinle iletişime geçecektir. Zaten tüm bunlar için uğraşırken oyunun birinci turunu atlatmış olacaksınız. Şimdi derin bir nefes alın ve ikinci tura hazırlanın. Sevdiceği büyük ihtimalle Smurf olduğu için maç zaten çok uzun sürmeyecektir. O yüzden mentalinizi düşürmeden oyunun bitmesini sabırla beklemeniz gerekiyor. Fakat bu aşamada Sage'in sevdiceğinin aldığı clutchları, attığı belaları övmemeniz gerekiyor. Yanlışlıkla yazılı sohbetten bile helal demeniz durumunda Sage'in karşı saldırısıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Hızlıca bilgisayardan uzaklaşmak. Fakat bu kızlarımızın sevdiceğiyle iletişime girmemeniz durumunda korkacak herhangi bir şey yok. O yüzden oyununuza sakince devam edebilirsiniz. Çünkü bu kızlarımız için önemli olan tek şey sevdiceği ve onlar için bir tehdit oluşturmadığınız sürece oyununuzu oynayabilirsiniz. Toksik kızların ikinci bölümünde hem cinsinden nefret eden kızlarımız var. Oyuna yakın bir arkadaşıyla birlikte giren bu kızlarımız aslında oldukça sevecen ve sempatik görünebilirler. Mikrofon basmayı inanılmaz seven, takımla iletişim halinde olan bu kızlarımız için tek sorun hem cinsinin de onunla aynı takımda bulunmasıdır. Takımın erkek oyuncularına karşı inanılmaz sempatik ve sevecen olan bu kızlarımız nedendir bilinmez kızlara karşı asla böyle değildir. Eğer siz de oyuna kız geldiği zaman heyecanlanan ve iletişime girmek için hevesli olan kızlarımızdansanız bu durum sizi çok üzecektir. Çünkü bıcır bıcır konuşmasını erkeklere yaptığı sırada mikrofon basıp ona herhangi bir şey söylemeniz durumunda cevap alamazsınız. Veya aldığınız cevaplar o kadar net ve kabadır ki neye uğradığınızı şaşırırsınız. Sebebini asla anlayamadığım şekilde ilginin yalnızca kendi üzerinde olmasını isteyen bu kız türlerimiz oyunda ondan başka kız olduğunda bu ilginin bölüneceğini düşünüp hem cinsinden nefret ederler. Ne yazık ki bu kızlarla herhangi bir iletişime girmeniz ve iletişim sonucunu olumlu bir şekilde tamamlamanız mümkün değil. Çünkü siz ne yaparsanız yapın sizi eleştirmek için açığınızı arayacaklar. Hatta bir süreden sonra bu durum o kadar canınızı sıkacak ki nedenini sormaya ihtiyaç duyacaksınız. Size karşı gösterdiği olan tavırlara tepki göstermeniz durumunda toksik kız siz olacağınız için ya kanka ben ne yaptım ki, pikme misin tarzında inanılmaz itici cümleler kurabilirler. O yüzden benim size tavsiyem, oyununuzda bıcır bıcır konuşan bir kız varsa siz info verdikten sonra birazcık bekleyin. Bakalım o sizin sesinizi duyduktan sonra sizinle iletişime geçmek için bir şey yapacak mı? Size info verirkenki konuşma üslubundan bile aslında bu kızın toksik olup olmadığını anlayabilirsiniz. Fakat eğer iki taraf da hem cinsinden nefret eden kızlarla çok fazla karşılaşmışsa ne yazık ki oyun içerisinde iletişime geçmeyecektir. Yani iki taraf da iletişim için birbirinden bir hamle bekleyecektir fakat o hamle asla gelmeyecek. Toksik seçleri manipüle etmek mümkün olacaktır fakat bu tür kızları manipüle etmek mümkün olmayacağı için susturup geçmenizi tavsiye ederim. Ve üçüncü bölümde herkesten nefret eden kızlarımız var. Bu kızlarımız oyuna solo olarak giren ve istisnasız herkesten nefret eden kızlarımızdır. Erkek, kadın, toksik veya değil fark etmeksizin herkese sövebilecek potansiyele sahiptirler. Oyun içerisinde göstermiş olduğu agresif davranışlardan dolayı birazcık gerilmeniz mümkün. Hatta oyununuzda böyle bir kız türü varsa ne yazık ki bununla ilgili yapacak hiçbir şey yok. Çünkü bu kız türlerimiz attığınız smoke'tan tareti koyduğunuz yere kadar her şeye karışır ve size akıl vermeye çalışır. Hatta bunlar da yetmezmiş gibi öldüğü zaman sizi sorumlu tutar. Kill aldığınız zaman baitlemiş olduğunuzu söyleyebilir. Kill alamadığınızda ise boosted olduğunu söyleyebilirler. Oyun içerisindeki atarlı davranışları ne yazık ki bir yerden sonra mentali dibe çekecektir. Böyle bir durumda da takımdaki en az bir kişi bu kızımıza sövecektir. Ortalık iyice kızıştığında ne yazık ki oyunu alma şansınızı da kaybedeceksiniz. Bu kızlarımıza olumlu bir iletişime geçmeye çalıştığınızda bile çok sert tepkiler alabilirsiniz. Bu sebeple eğer oyununuzda böyle bir kız varsa dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Aslına bakıldığı zaman bu kızların bu kadar agresif olmasının birçok sebebi olabilir. Bir önceki maçına troll, boosted veya A F K denk gelmiştir. Çok kötü bir oyun geçirmiştir veya zorbalanmıştır. Ama sebep ne olursa olsun bir sonraki maça bunu yansıtmak oldukça saçma. Ne yazık ki bir kadın oyuncu olarak ben de hemcinslerimden inanılmaz zorbalık gördüm. Yani tüm kızlar gibi. Her ne kadar bu konuyu alaylı bir üslupla video içeriği yapsam da aslında bu durum çok üzücü. Sonuçta sebep ne olursa olsun bu şekilde davranışın bir açıklaması yok. Evet, tabii ki kimseyi sevmek zorunda değilsiniz. Kimseye ponçik davranışlar göstermek zorunda da değilsiniz. Fakat en azından yarım saat için birbirimize karşı birazcık daha saygılı olabiliriz. Sonuçta bu bir oyun ve biz de herkes gibi kazanmak hem de eğlenmek için oyuna giriyoruz. Yani yapılan bu atarlı giderli davranışlar kimseye olduğundan daha cool göstermiyor. Bir saat sonra unutacağınız bir hemcinsinize yaptığınız zorbalık da sizi bir üst seviyeye çıkarmıyor. Yani işin özü şu. Oyuna girdiğimiz zaman birbirimizle iletişim halinde olup güzel vakit geçirmek varken neden oyunun bitmesini dört gözle bekleyelim ki? Zaten biz kız oyuncular olarak erkeklerden yeteri kadar zorbalık görmüyor muyuz? Bunu bir de niye birbirimize yapıyoruz? Neyse, bu videonun hiçbir işe yaramayacağını biliyorum. Çünkü toksik kız toksik kızdır ve bunu değiştirmek mümkün değildir. Sevgili kızlar, eğer siz de bu tarz davranışlara denk geldiyseniz hikayenizi aşağıya bırakmanızı rica edeceğim. Çünkü bence birazcık komik oluyor. Yaşaması değil tabii, dinlemesi ve okuması komik. Şimdilik benden bu kadar. Eğer isterseniz bu videonun bir de erkek versiyonunu çekeriz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.